Poğaça. Hamuru için iki buçuk su bardağı süt, bir paket yaş maya, iki yemek kaşığı toz şeker, bir yumurta akı, iki yemek kaşığı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, aldığı kadar un. İç harcı için üç adet haşlanmış patates, bir adet kuru soğan, tuz, karabiber, pul biber, kekik. Üzeri için bir yumurta sarısı, bir yemek kaşığı sıvı yağ. Evet, poğaçalarımıza yeni bir şey katacağız, anlayış getireceğiz senin sayende.
Aynen.
İpli poğaça için e, sen Esin'cim hamurunu yapacaksın.
Ben hamurunu yoğurayım. Al.
Ben de soğanları doğrayayım. O konuda başarılıyımdır çünkü.
<laughs> Doğru, çok iddialı söyledi. Doğru bakalım sen de soğanları.
Aslında bu konuda siz iddialısınız ama sizi geçecek miyim bakalım soğan konusunda.
Ben iddialı. Hadi bakalım gel, hodri meydan.
<laughs>
Şimdi öncelikle hamuru için bir buçuk su bardağı ılık süt.
Ölçerek yapmıştık.
Aynen.
Hı hı.
Ve bir paket yaş mayayı karıştıralım.
Tamam.
Vaktiniz varsa bir on on beş dakika bekletirseniz, kabarmasını beklerseniz daha yumuşak olur.
Yaş maya için değil mi daha geçerli o?
Yaş maya için.
Kuru maya için değil.
Aynen, kuru mayayı una da eklenebilir yani.
Aynen. Hı hı. İyice homojen hale getireceksin.
Aynen, bu karışacak.
Ben de bir taraftan başlayayım mı soğanlara?
Hadi başla. Sen kendini bir anda mutfakta buldun. İkisi de çok heyecanlı.
Aynen.
Ne yapacağım ben bugün bilmiyorum. <laughs> Şeker mayayı çalıştırıyor.
Aynen, şekerle aktifleşiyor maya.
Hı hı. Evet. İki kız kardeş misiniz?
Bir de erkek kardeşimiz var.
Evet.
Büyük mü küçük mü?
O da on altı.
En küçüğümüz erkek.
Kız ne? Yaşını mı unuttun?
Aynen.
Ah seni yerim ben. Ah kıyamam, ne kadar heyecanlı bak. Şu buradan anlayın bak.
Ay çok kötü.
Gerçekten buradan heyecanını anlayın. on altı yaşında mı?
yirmi bir yaşında.
yirmi.
<laughs> Alakası yok yani.
yirmi, aynen.
on altı kim?
O bizim gözümüzde hep küçük olduğu için herhalde on altıda kaldı.
Aynen, o yüzden olabilir.
Okuyor mu? Ne yapıyor?
Üniversite okuyor o da.
Hmm.
Yoğurdunu ekleyelim artık.
İki kaşık da yoğurdun var.
İki kaşık yoğurt.
Çok benim en sevdiğim hamurlardan, böyle içinde her şey var. Hani e, sütlü, yoğurtlu falan olunca çok lezzetli oluyor. Evet.
Yumuşacık oluyor. Ee, yumurtanın akını içine koyuyoruz.
Hı.
Sarısını üzeri için ayırdık.
Tamam.
Bir de bir su bardağı sıvı yağ koyacağız Nursel'cim.
Ben sana hemen yardımcı oluyorum. Nerelisiniz?
Burdur'da yaşıyoruz Nursel'cim biz.
Burdurlu musunuz? Hı.
Burdurluyuz.
Ben Antalya'da yaşıyorum.
Oraya mı evlendin?
Aslında oraya evlenmedim. Adana'ya gelin gittim ama e, eşimin e, işi gereği Antalya'da yaşıyoruz.
Yani hayatımızı orada kurduk diyebilirim.
E güzel olmuş. Antalya sürekli böyle oh sıcak mevsim.
Aynen.
Seviyorsan eğer.
<laughs> Önceleri alışamadım. Burdur soğuk olduğu için soğuk hava e, çocuğu için e, sıcak memleket çok zor oluyor.
Nursel'cim bir ayarlayayım ben.
Hı hı.
Ama daha sonra artık
Sıcaklıyor musun sürekli?
çok Adana'da ama aynen.
Adana'da sıcak. Şansına Antalya'da sıcak.
Eşim için bir sıkıntı olmadı da o aynı e, hava gibi oldu onun için ama benim için çok büyük fark oldu. İlk başta yapamıyordum. Şimdi de alıştım bu sefer Antalya'dan vazgeçemiyorum.
Antalya güzel memleket. Buradan selam olsun.
Aynen.
Bir tek o nemine ben de o nefes alamıyorum. Yani böyle tam o en sıcak zamanı var ya. Ay diyorum burada nasıl yaşıyorlar? Çok nemli oluyor.
Aynen.
Yeterli. Onun birazını daha
Ben şimdi sen soğanı doğradın.
Soğanım, ha, soğanım hazır. Yağını
Şuradan altını,
İç harcı için sıvı yağla soğanı kavuracağız.
koyalım.
altını yakmamışız. Bir altını yakalım.
Aynen.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, benim asıl mesleğim öğretmenlik ama tarih öğretmenliği.
Ne, ne öğretmeni? Oy ne kadar güzel. Nasıl seçtin tarihi peki?
Yani puanım ona yetti diyelim.
Hı hı.
O şekilde tarih.
Genelde bütün, e, değil mi? Çoğu öğrencinin yaptığı şey bu.
Evet.
Evet.
Çok çok yanlış bir seçim aslında.
Ama hiç önermiyorum.
Bence de.
Yani bir seneni daha feda edip istediğin yere gitmek daha mantıklı. Ama e, toplum baskısından dolayı sanırım çocuklar bir an önce tercihlerini yapıp neresi olursa olsun
Biraz daha un koyalım.
Evet.
deyip okumak için gidiyorlar. Bence çok yanlış bir seçim. Yani ben de kamu yönetimi.
Sen deme yanlış seçim.
Aynen. O <laughs> Onlardan bir tanesi de benim.
Ya ikimiz de aynı mı oldu? Ne yapıyorsun peki şu anda? Ne iş yapıyorsun?
Ee, ben şu an sevdiğim bir işi yapıyorum. Yemek yazarlığı yapıyorum.
Aa çok tatlı. Sen?
Aynen.
Ben de kamu yönetimi mezunuyum ama tasarımcı oldum. <laughs> Gelinle ayakkabısı ve aksesuarları tasarlıyor.
Yani bütün genelde Türkiye'de birçok insanın başına gelen şey sizin başınıza da gelmiş.
Aynen.
Şimdi soğanımızı gel atalım hayatım.
Soğanımız, aha, soğanımız hazır.
Siz öyle cebelleşin. Ben de sevgili takvimime bakayım. Oo. Hemen gözüme o çarptı. Türkiye'nin gerçeği bin dokuz yüz kırk dört yılında Adapazarı ve civarında iki bin sekiz yüz otuz bir kişinin öldüğü bir deprem olmuş. Ee, hakikaten hala konuştuğumuz, çok insanın canının yandığı bir Türkiye gerçeği. Buradan e, buna maruz kalan kim varsa sevgilerimi gönderiyorum. Eminim yaşayan bilir ya. Ben Lüleburgaz'daydım. E, bir depreme Lüleburgaz'da yakalandım. O da hafif sarsıldım. Nasıl korktuğumu yani hala hatırlıyorum. Çocuğum da küçüktü. Böyle ne yapacağımı bilemedim. Kim bilir e, orada buna maruz kalanlar neler yaşamıştır.
Aynı zamanda bugün bin dokuz yüz altmış sekizde Yekta Kopan, Türk yazar, seslendirme sanatçısı ve televizyon sunucusunun doğum günüymüş. İyi ki doğmuş. Sevgilerimizi gönderiyoruz. Günün sözü Epiktetos demiş ki, yarın bambaşka bir insan olacağım diyorsun. Niye bugünden başlamıyorsun? Biraz bu rejime mi benziyor? <laughs> He?
Aynen.
Aynen.
Pazartesi rejime başlıyorum diye.
Hiçbir zaman olmaz.
Şey, aslında niyetin yok yani. Bunu e, delalet bence. Erkek ismimiz Furkan, kız ismimiz de Aleyna.
Evet Nursel'cim, hamurumuz tamam.
Ne kadar güzel, puf puf böyle.
Evet, yumuşacık bir hamur.
Çok güzel bir hamur yaptın.
Üzerini kapatıp mayalamaya bırakalım bunu.
Kapatalım. İç harcımız e, soğuyor.
Şimdi
Sen içine neler kattığını bir daha anlat.
soğanla yağını kavurduk.
Hı hı.
Ee, kavurduktan sonra patateslerini ekledik.
Evet.
Üzerine pul biber, karabiber, kekik koyduk, karıştırdık.
Soğumasını bekliyoruz.
Aynen soğutacağız.
Bu arada da üç tane kadın yan yana gelmiş durur mu? Bir sürü dedikodular yaptık. Mesela ama çok hoşuma gitti. E, sen evlendiğinde eşinle e, düğün dansı olarak Zeybe'yi seçmişsin.
Evet.
E, sen anlat istersen. Bununla ilgili ön hazırlığın çok olmuş.
Aynen. Biz değişik bir müzik bulduk. Değişik bir zeybek. Nişanlıydık. Eşim her gün, yani her hafta diyeyim daha doğrusu gelirdi. Bir saat biz zeybek çalışırdık. Düğünden önce saçımız yapıldıktan sonra, kuaförden geldikten sonra bile bir saat çalıştık zeybek. Ondan sonra gittik düğüne.
Şimdi benim aklım böyle bir değişik çalışıyor. Eşinin adı ne?
Ramazan.
Ramazan Bey.
Hı hı.
Bence unutmamışsınızdır. Ramazan Bey. Bence Zeybe'yi unutmamışsınızdır.
<laughs> Bence de.
Ha.
Tekrarlayalım mı?
Ha, bence de. Biz bunu bir görelim diyorum ben. He?
<laughs> Benim için olur valla, ben çok zevk alırım. <laughs>
Tamam, ben bunu organize edeceğim. Şu salonu iki dakika şöyle bir boşaltmak lazım herhalde.
Aynen.
Bu konuyla ilgileneceğim. Çok seviyorum Zeybek izlemeyi. O böyle erkeğin falan böyle hareketlerine bayılıyorum.
Evet. Çok asil değil mi?
Çok asil buluyorum. Çok da güzel bir şey yapmışsın.
Evet.
Bu arada böyle şeyler yapıyor yeni evlenen çiftler. Bence bu konuyla ilgili çalışmak çok özel bir şey. Yani bir kere evleniyorsun. üç beş kere evlenen de var ama hani normali bir kere evlenmek.
Aynen öyle.
Onu da böyle çalışarak.
Tam olsun.
Sen de böyle yazık.
Ben Ben hiçbir şey yapamadım.
Ben de yapmamıştım vallahi öyle Ankara'nın bağları.
Çok istedim. Benim eşimden yana sıkıntım var ya.
İstemiyor.
Ben çok istedim. Hadi dedim gidelim, hatta kursa gidelim dedim.
Hmm.
Bunu yapalım yani bir şeyler. Bu sefer dedi ki ya ben yapamam işte, oynayamam, bilmiyorum, beceremem.
Ben oynayamam. Evet.
İçimde kaldı o benim aslında. Onu aslında gönderesim var hala kursa yani.
Ah canım.
O benim içimde bir ukde olarak kaldı.
Beraber gideceksiniz.
<laughs> Aynen doğru.
Beraber. Aynı zamanda da çok güzel ilişkiyi aslında hani böyle monotonlaştırmadan uzaklaştıran bir şey.
Aynen.
O yüzden düşünülebilir.
Evet.
Şekerim, hamuruna iç harcını katacaksın.
Hı hı. Evet Nursel'cim.
Çok mu biraz iç harcın? Ha?
Ee, yok ya, hamurumuz da çok ya.
Koyacak mısın hepsini? Tamam.
Hepsini koyalım.
Sen onu yap. Biz de e, Nursel Hanım'la e, biraz erkek kardeşimden bahsedeyim ben size.
Heh. Ah, er...
Keşke o gelseydi aslında buraya.
Keşke.
O kadar güzel olur.
Çok mu neşeli biri?
Aşırı neşeli ve girişken birisi.
Ne güzel.
E, girdiği ortama o kadar çabuk uyum sağlıyor ki. Sanki yıllardır o ortamda o kişiyle tanıdık.
Hı hı.
Çok neşeli, e, komik. Yani şu anda burada olsaydı bütün ekibi kırar geçirirdi kesin yani.
Evli mi?
Yok, daha yirmi bir yaşında.
İnşallah böyle gönlüne göre hani onun neşesini böyle söndürmeyecek
Amin.
Amin inşallah.
bir kız arkadaşı, eşi olur ileride.
İnşallah.
Buradan da onu çok çok öpüyoruz, çok seviyoruz
Ben de.
Bizden de
<laughs>
kardeşimizi.
selamlar olsun.
<laughs>
Uyumlu musunuz? İkiniz de şu an böyle çok güzel bir uyum var yani çok böyle saygılısınız birbirinize, gözünüzün içine bakıyorsunuz.
Evet. O da öyle ya. Erkek olmasına rağmen bize çok yakındır, uyumludur.
Anne mi öyle, evde baba mı? Hani çünkü bence birisinden kapıyor çocuklar bunu.
Annem.
Annemiz biraz daha e, naif.
Anne mi böyle naif mi, böyle toparlayıcı mı?
Evet, babamız klasik Türk babası yani birazcık daha. <laughs> Onu da çok seviyoruz tabii ama birazcık daha şey. E,
Uzak, çok sevgisini belli etmez.
aynen.
Evet.
Ama son zamanlarda çok belli etti. Şimdi şöyle bir durumumuz var. Biz evleninceye kadar biraz daha bir tık e, geri durduk ama evlendikten sonra tam tersi oldu.
Hmm.
Herhalde e, kaybedince insan biraz değerini anlıyor ya.
Evet.
Evlendikten sonra daha yakın olmaya başladı babam bize.
Ne kadar e, olsun yani zararın neresinden dönsek kârdır.
<laughs> Aynen.
Onlar da haklı çünkü öyle büyüyorlar. Böyle eskiden çocuklar sevilmezmiş, böyle
Evet.
Evet.
ayıpmış falan. E, ama buradan çağrı yapalım.
Şımarırız diye düşünüyor herhalde.
E, Haruncuğuma yapalım. Seni seçtik. E, C- Recep kıskansın orada. Sevdiğinize, sevdiğinizi söyleyin. Şu anda söyleyin. Mesaj atın, arayın. Yanınızdaysa öpün, sarılın. Çocuğunuz olur, kızınız olur, kocanız olur, anneniz olur, babanız olur. Neden erteliyoruz ki? Niye utanıyoruz yani? E, haklısınız. E, birçok kişi için bu çok zor. E, çekiniyorlar ama bence dünyanın en güzel şeyi sevdiğine, sevdiğinizi söylemek.
Evet.
Söylemek geç
Gerçekten.
Kesinlikle.
kalmadan.
Geç kalmadan.
Aynen.
Evet. Ne durumdasın bebeğim?
Evet, bu tamam.
Şimdi şekil vereceğiz direkt.
Aynen yuvarlayacağız.
Peki. Tamam.
İp gerekiyor artık buna şekil verme kısmında.
İpimiz burada.
Şöyle siyah bir ip tercih ettik ki gözüksün ne yaptığımız diye.
Evet.
Sen önce bir yuvarlayacaksın onu.
Hı hı.
Şöyle güzel bir beze.
Evet, bayağı büyük.
Hı hı. O patatesler bir lezzetli oluyor. Hamura o kadar çok yakışıyor ki.
Yumuşacık oluyor.
Hemen şöyle yapalım. Şimdi en can alıcı, zevkli kısmı burası.
Aynen. Zor gibi görünüyor ama.
Kim bunu yapmış acaba? Bayağı güzel bir şekli oluyor.
Çok tatlı gözüküyor piştikten sonra.
Hı.
Şöyle bırakayım.
Şey böyle günleriniz var mı? Günlerde genelde çok severiz ya böyle fark yaratmayı. Hmm, nasıl yapmış falan diye.
Evet.
Şöyle bir gösterelim.
Tamam.
Önce alttan ipi geçirdim.
Önce alttan geçirdik. Bu şekilde dolayıp hediye paketi yapar gibi aslında.
Çapraz yap. Evet.
Sistem o. Bu şekilde hamuru döndürüyorum.
Hamuru döndürüyorsun.
İpi tekrar olmayan yerlere hep ip geçirerek yapılan bir sistem.
Evet. Şimdi o birazcık böyle tepsi mayası olacak. O esnada da o iplerden dolayı hamur böyle ponçik ponçik olacak. Böyle hep ayrılacak.
Aynen.
Bal kabağıymış gibi.
Aynen şişecek.
İstediğimiz kadar e, çaprazlayabiliriz aslında.
Evet. Daha ince de yapılabilir.
En güzeli altı galiba duruyor.
Aynen. Tamam. Fazla olan ipimizi de kesersek sanki.
Kaç yaptın? sekiz mi? sekiz yapmış. sekiz güzel duruyor.
Evet.
Evet.
En
Buraya al direkt.
Altı.
altı, sekiz nasıl isterseniz.
Şöyle yapalım. Şöyle düzeltelim hafif.
Tam yuvarlak olması önemli.
Aynen.
O zaman çok güzel duruyor.
Şekli daha güzel ortaya çıkar.
Evet.
Şuraya bırakayım.
Tamam, sen yuvarla, ben de iplerini halledeyim.
Aynen iplerini sana bıraktım.
<laughs>
Kocanı ikna edemedim. Çok inatçı kocam var ha.
Evet, o biraz çekiniyor.
Yo böyle inatçı, ben hissettim. <laughs> Ama şey bu arada şaka bir yana ben hani ne istediğini bilen insanı severim.
<laughs>
Hani istemiyorsa istemiyordur.
Evet.
Ben de hayatta zorlamam zaten.
Aynen net.
Çok yine de teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Zorladık onu bayağı. Ama e, düğünden videoyu göstereceğiz şimdi. Çünkü ben çok beğendim. Sizin de görmenizi istiyorum. Günün videosu sizin zeybek oyununuz.
Hı hı. Tamam.
İzleyin.
Çok çok güzelsiniz. Çok yakışmış.
Teşekkür ederim.
Birbirinize de çok yakışmışsınız. Hani böyle boyu boyuna huyu huyuna olmuşsunuz.
Evet, çok şükür.
Ee, emeğinizin karşılığınızı da karşılığını da almışsınız yani. Şık gözüküyorsunuz.
Teşekkür ederim. Nursel'cim sağ ol.
Kaç yıllık evlisin?
Bir buçuk yıllık evliyiz.
Ay daha çok yeni. Çocuk yok mu?
Aynen daha yok. Hı hı.
Ha, sende de yok.
Bende de yok Nursel Hanım.
E, kardeşte de yok. Aa, daha sizinkilerde torun yok.
Aynen daha henüz.
Aa.
Tamam, poğaçalarımız tamam.
Poğaçalarımızı e, dinlendireceğiz. O zaman çünkü ponçikleri çıkacak ortaya.
Hı hı.
otuz derece yaptık fırınımızı.
Aynen.
Siz tarifimizi bir daha izleyin. Biz ikinci yemeğin hazırlığını yapacağız. Başında da bunu fırına atarız.